Bu gecenin özelliği ne Leyla? Meraktan öldük hepimiz.
Sahiden gelirken bir sürü tahmin yürüttük, doğum gününüz falan mı?
Hayır. Bu gece benim buradaki son gecem. Bir veda konseri veriyorum size.
Başka bir yerde mi çalışacaksınız?
Doğrusu hayır.
Ne oldu, kulübün sahibiyle mi bir şey oldu?
Hiçbiri değil. Bu şehirden gidiyorum. Bursa'ya taşınıyorum.
Bursa'da ne var ki? Niye taşınıyorsun Leyla?
Burada ne var?
Bilmem. İstanbul'u seviyorsun sanıyordum.
Seviyorum sevmesine ama beni buraya bağlayan da bir şey yok.
Burada dostlarım var Leyla. Hepimizi birbirine bağlayan bu değil mi?
Tabii ona ne şüphe. Siz her zaman dostumsunuz. Ayrı şehirlerde olmak bunu değiştirmez ki.
Değiştirmez de yine de burada olduğu gibi olmaz.
Sizi de sesinizi de çok özleyeceğiz.
Müsaadenizle şimdi geliyorum.
Şimdi geliyorum.
Bir şey mi oldu?
Zor iş değil mi Aynalı? Ne işlere girip çıktık, ne insanlar gördük, nelerle savaştık. Kelle koltukta bir hayat yaşadık. Ama hiçbiri bunun kadar zor gelmedi değil mi? Ben bu meselede sana biraz sert davranmıştım biliyorum. Leyla'ya nasıl böyle bakarsın Aynalı demiştim. Sen sahiden seviyorsun Aynalı. Aynalı, o zaman niye gitmesine müsaade ediyorsun?
Beni sevmiyor ki abi. Ne diyeyim? Zaten açık açık söyledi. Bu şehre onu bağlayan bir şey yokmuş. Sen de duydun.
Bence sen bunu ona iyi anlatamadın Ekrem. Belki bir daha denemelisin. Aynalı, bizim oralarda derler ki bizim oralarda sevdalık iyi şeydir.
Ben de yarın İzmir'e gidiyorum.
İşle mi ilgili?
Evet. Bu açık pazardan bir tane de orada kuracağız.
Çok güzel bir yer yaptınız vallahi çocuklar. Ekrem'in bana aldığı kolyeyi her gören nereden aldın diye soruyor.
Filiz, bu Murat'ın sana bir faydası olacak mı gerçekten?
Ne gibi?
Ne bileyim, o bu işin içinde değildi. Neyine bakacak arsanın anlamadım. Biz sıkıntıyla çabalarken hiçbir desteğini görmedik. Şimdi iş başarılı oldu, üstüne atladı. Üstelik yine tekrar ediyorum, bu işten zerre kadar anlamıyor.
Geç otur, geç, geç.
Hah, geldiler. Sahneye çıkmak için sizi bekliyordum.
E hadi o zaman. Görelim şu veda konserini.
Yardım eder misin bana Ekrem?
Leyla'nın gidişine çok üzüldüm Kemal. Çok ani olmadı mı?
Hem de çok. Bursa'da ne yapar bilmiyorum.
Nedenini tam anlamasam da burada yaşamak sanki ona çok acı veriyor. Sen nedenini biliyor musun?
Benim bildiğim bu işe en çok Ekrem'in üzüldüğü.
Farkındayım. Peki Leyla? Ekrem'e karşı neden bu kadar ilgisiz? Başka biri mi var?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.